Ölmüş saadeti karşılaştır yaşayan mutsuzlukla. Günlerin dökümünü yap. Benim senden, senin benden habersiz alıp verdiklerimi kim bilebilir ki ikimizden başka? Sözcüklerin ve sessizliklerin yerini iyi ayarlanmış bir ilişki, duyguların birliği, bir aşkı beraberlik haline getiren kendindeliği ve günlerimiz, günlerimiz aydınlıkken kaçırdığı her şeyi bir düşün. Emek ve aşkla güzelleştirilmiş bir dünya. Şimdi ağır ağır batıyor ve yokluğu karışıyor oraya. Ölmüş saadeti karşılaştır yaşayan mutsuzlukla. Bunlar da bir işe yaramadıysa demek yangında kurtarılmayacak hiçbir şey kalmamış aramızda. Bu şiire başladığım yerde şimdi neredeyim? Solgun yollar geçtim. Bakışımlı mevsimlerden, ikindi yağmurlarını bekleyen yaz sonu hüzünlerinden, gün günden puslu pencerelere benzeyen gözlerim. Gözlerim geçti her çağın bitki örtüsünden. Oysa şimdi içimin yıkanmış taşlığından bakarken dünyaya, yangınlarla bayındır kentler gibiyim. Çiçek adlarını ezberlemekten geldim. Eski şarkıları, sarhoşların ve suçluların unuttuklarını hatırlamaktan, uzak yolları tarif etmekten, haydutluktan, melankoliden giderken ya da dönerken altlanan eşiklerden, duyarlılığın gece mektuplerinden geldim. Bütünlemeli çocuklarla geçti gençliğim. Gençliğim rüzgara verdiğim yıllar, yılları, dokunmaları ve iç dökmelerin vaktinden geldim. Bu şiire başladığım nerede? Şimdi neredeyim? Yaram vardı. Bir de sözcükler. Sonra vaat edilmiş topraklar gibi sayfalar ve günler. Sayfalar ve günler ışık istiyordu yalnızlığımdan.
Kötüler İmparatorluğu'nda bir tek şiir yazmayı biliyordum. İlerledikçe kaybolup gittim ve bu şiirin derinliklerinde aşk ve acı usul usul eriyen bir kandil gibi söndü. Daha şiir bitmeden karardı dizeler, aşk bitti. Soldu şiir. Büyük bir şaşkınlık kaldı o fırtınalı günlerden. Aşk bitti.